Yok, evliliği şu anda düşünmüyorum.
Evlilikten ağzı yandı.
Son Tuğba sanıyorum 2 yıl önce Almanya'ya gelmişti. O zaman görmüştü. Tabii bu süre içinde de hep gelmesini istedik.
Eski eşini suçladı. Çocuklarını görmeyi Tuğba mı istemedi? Almanya'dan albüm tanıtımı için Türkiye'ye gelen Rafet El Roman yeni albümünü basın açıklamasıyla tanıttı.
Yeni bir albüm hazırladım. Bu albümün adı Kalbimin Sultanı. Neden Kalbimin Sultanı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Herhalde öyle bir şarkı isabet etti yazmam.
Kalbimin sultanı, oh, oh, gönlümün baharı, oh, oh, kalbimin sultanı, oh, oh, ömrümün fermanı.
Yüreğimle Seviyorum parçasına Mısır ve Almanya'da klip çeken ünlü popçu kalbinin sultanını bulamadığından dert yandı. Sultanını bulamadı.
Henüz daha Kalbimin Sultanı'nı bulamadım. Kim istemez kalbinin sultanını? Tabii ki herkes karşılaşmak, kalbinin sultanını bulmak ister. Ama şu anda bir arayış içinde değilim.
Yeni çıkardığı Kalbimin Sultanı albümüyle 10. yılını kutlayan Rafet El Roman'ın sütten ağzı yanmış olacak ki evliliği düşünmediğini açıkladı. Kameralar aracılığıyla eski eşi Tuğba Altıntop'a seslenen Roman, yaz aylarında kızlarını Türkiye'ye getireceği müjdesini verdi. Tuğba'nın özlemi bitiyor.
Anneleriyle olan ilişkileriyle de her zaman ilişkide veya diyalogta kalmaları için gereken mücadeleyi de veriyorum. Hemen hemen her ikinci, her üçüncü gün telefonlaşıyorlar, konuşuyorlar. İşte belki bu yaz getirmek gibi bir imkanımız olacak. Belki hepimiz bir arada bir tatil gibi bir şey düşünüyoruz.
Eski eşine çocuklarınızı neden göstermediniz sorusunu yanıtlayan Rafet El Roman eşini suçladı.
Çocuklarını görmeyi kendi istemedi.
Son Tuğba sanıyorum 2 yıl önce Almanya'ya gelmişti. O zaman görmüştü. Tabii bu süre içinde de hep gelmesini istedik. Gerek benim ailem kendisine teklif etti, gerek ben ve kendi ailesini de hatta ben misafir ettim. Ama kendileri böyle bir şeyi tercih etmediler. Çocukların velayeti bende. Yani bunun mahkeme kararıyla ayrıldığımızda karşılıklı anlaşarak öyle bir karar aldık. Velayeti bende ve çocuklar da şu anda Almanya'da yanımda benimle birlikte yaşamakta. Anneleri yani tabii tekrar velayetini almak için bir müracaatta bulundu. Ama tabii ki biz buna itiraz edeceğiz. Yani bu çözüm değil.
Ünlü popçu eski eşiyle bir araya gelmenin mümkün olmadığının da altını çizdi. Barışamayız.
Barışma gibi söz konusu, yani eskiye bir dönüş adım atmak gibi bir niyet, hiç karşılıklı öyle bir şey yok. Zaten hiç bu konulara da girmiyoruz. Konuştuğumuz zaman da mevzu sadece çocuklarımız.
Evet efendim, biraz önce Rafet El Roman'ın bir VTR'sini izledik. Bununla ilgili bir yorumlarınız var mı Semra Hanım?
Evet.
Buyurun.
Çok dikkatimi çeken konuşmasında noktalar var. Şöyle ki, Rafet oğlum, ağzım yandı evlilikten ya da eşinden diye bir vurgulamada bulundun. Doğrudur, olabilir. Evlilik bu. Hepimizin ağzı da yandı, beyni de yandı. Hoş karşılıyorum ama arkasından da <laughs> Kalbimin Sultanı albümü diye bir şey çıkarmışsın. Tebrik ederim, hayırlı olsun. Bu sultan herhalde beynindeki sultan. Yani maddiyat. Maneviyatı unutmuşsun, maddiyata dönmüşsün. Evladım, maneviyata dön. Maddiyat her zaman gelir. O maddiyat hanımında da var, sende de var. Evlatlarını aramadığını söylüyorsun eşinin 2 senedir. Ailenin de teklif ettiğini söylüyorsun. Ben buna gülerim. Hakikaten gülerim. Hiçbir anne çocuklarını aramamazlık yapamaz. Ben bunu kabullenmiyorum. Çünkü arkasından da yine mahkeme açtı diye o kelimeni çürütmüş oldu. Unutma evladım. Bu çocuklar 18 yaşına gelecek. İlk kartı sana çıkarıyorum. Yaş 18, unutma. Hanımın kazanacak. Kadınlar her zaman evlatlarının arkasındadır, evlatları için yaşar. Tabii anaysa. Bu iş böyle.
Evet.
Bu kadar oğlum.
Rafet El Roman'a kırmızı kart çıkarttı Semra Hanım. Ama Rafet El Roman çok kıymetli, çok duygusal bir sanatçıdır.
Sanatçı olabilir ama
Hani maddiyat mı, nasıl?
eşiyle çocuklarının arasına ailesiyle bir olup girmemesini tercih ederim.
Anladım.
Sen de bir ailesin. Ayrı da olsan babasın, o da ana.
Evet Semra Hanım.
Bunu unutma.
Evet Semra Hanım, peki.